Bugün Viyana, birinci Viyana'ya geldik. Aziz Stefan Katedrali'ni birlikte dolaşıyoruz. Buranın en güzel kiliselerinden birincisi. Burası zaten um, turistik bir alan. Biraz da tabii size çevreyi göstereyim. Birinci Viyana'nın bütün mimarisi çok güzel. Böyle heykeller çok fazla var. Daha çok kartal, arslan heykelleri, figürleri daha fazla. Gördüğünüz gibi bütün binaların, yapıların üstlerinde heykeller. Evet, kiliseye tekrar dönelim. Biraz size yakın çekmek için biraz büyütmek istiyorum. Aziz Stefan'ın biraz da tarihinden bahsetmek istiyorum size.
Ee, Aziz Stephan Katedrali Viyana merkezinde bulunan bin yüz kırk yedi yılında inşa edilmiş olan Viyana'nın en önemli simgesi durumunda, durumundaki katedraldir. Ee, Viyana Osmanlı İmparatorluğu tarafından tarihinde iki kere de kuşatılmıştır. Bunu da size belirttikten sonra kilisenin çevresini dolaşmak istiyorum. Gerçekten burası çok kalabalık, çok fazla turistik, yani aslında Viyana'nın en turistik mekanı burası, birinci Viyana. Görkemli bir yapısı var. Neredeyse bütün binalar görkemli. Burayı da size biraz yakın almak istiyorum. Çevresini gezdikten sonra eğer bugün açıksa içini de size göstermek isterim. Bundan bahsetmiştim. Çok fazla heykel var. Bakın, heykeller bu şekilde koruma altında. Burası kapısı, giriş kapısı. Ee, ama etrafını bir tur attıktan sonra içeriği size göstermek istiyorum. Ee, bu şey Hmm, İsa'nın çarmıha gerildiğini e, çok fazla heykellerde, figürlerde görebiliyoruz. Evet. Size biraz yakından sonra tabii bu arada da biraz da etrafı göstermek istiyorum.
Fayton var.
Burası hmm,
Yukarıya şeyle çıkıyor.
şu an yenileniyor. Tadilat var. Bakım çalışmaları da var aynı zamanda. Bir bölümü kapalı. Ve biz yine etrafında dolaşmaya devam ediyoruz.